Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde kuşumuzu böyle, evet, böyle çekeceğim ve çektikten sonra ters yönde böyle uçuracağız. Şuna geri sıfır yapalım. Daha iyi gözüküyor çünkü. Şu anda ne yapıyordu kuşumuz? Play'e basalım. Bir önceki videoda ne yapmıştık? Sağa doğru 100 gidiyordu. Çekip bırakınca ne yaparsan yap. İster buraya doğru çek bırak, sağa doğru gider. İster böyle yap, yine sağa doğru gider. Gördüğün gibi sağa doğru gidiyordu ama yer çekimi açık. Yer çekimi açık ve o yüzden pek göremiyoruz. Ben hemen kodlamaya geri geliyorum. Yer çekimini geri sıfır yapıyorum. Şimdi diğer yapacağım şeyi göstermek adına bunu böyle yapıyorum. Ctrl S diyorum. Geri geliyorum buraya. Play'e basacağım. Çünkü çok milimetrik ilerleyecek ilk başta yaptığım zaman. O milimetrik ilerleyeceğini bildiğim için sen o milimetrik ilerlemesini aşağı düşerse direkt aşağı düştü diye anlarsın. Halbuki aşağı düşmüyor. Çok az ilerliyor. Olacak çünkü çekeceğim, ters yöne gidecek ya. Mini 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 gidiyor. Bak şimdi böyle çekiyorum, bırakıyorum. Sağa gidiyor. Böyle çekiyorum, buraya bırakıyorum. Böyle sağa gidiyor. Her türlü sağa gidiyor. Ne yaparsan yap. Çünkü sağa doğru git kodu yazdım ona. Geliyorum. Sağa doğru git kodu yazdım ya ben buraya. Buraya diyeceğim ki sağa doğru git kodu değil de add force diyeceğim ki buraya. İlk konuma göre, pardon, ilk konuma göre yönü kullan. İlk konuma göre yön neydi? İlk konuma göre yön şuydu. İlk pozisyonu 0'a 0, transform position'ı artık elimi çektiğim zamanki transform position'ı neyse o demekti. Tamam. Şimdi oraya yani böyle çektim. 3'e 5 falan gidecek. Atıyorum. Böyle çektim. Eksi 3'e eksi 5 gidecek. Atıyorum yine. Burası niye kırmızı ya? Fazla bir tane şey varmış. Sildim. Hemen Ctrl S deyip bakalım. Play'e bastım. Play'e basmadım. Daha doğrusu basacağım. Şimdi play'e bastım. Şimdi görün diye bayağı bir uzağa çekeceğim ama yine de 1-2 olduğu için pek bir yarar olmayacak. Bak şurada 0'a 0'a 0. Çekiyorum bunu böyle. Bırakacağım bak. Bıraktım. Çok az bir şekilde görüyor musun? 7 hızında sağ, arka görüntüyüm ya, ben niye ilerlemiyorum? 7 hızında sağ, 3 hızında da yukarı çıkıyor. Bu çok az bir hız yani. Ama işe yaradığını görüyorsun değil mi? İşe yarıyor. Şimdi bir daha play'e basayım. Bu sefer şöyle çekeyim. Bak gördüğün gibi 7 hızında tam tersi yönüne. Çünkü neden? İlk konumdan buradaki konumu çıkartıyor ve hızını o yapıyor. Yani 0 eksi 7 7'dir. 7 de neresidir? Sol taraftır. Eksi 7 de bu taraftır. Bu tarafa doğru eksi 7 güç uygula. Dır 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 sürekli uyguluyor eksi olarak gücü. Anlatabildim mi? Yani bu çok güzel bir özellik. Bunu normalde bu çıkart, bunu niye bunun üzerinde böyle yapıyorum? Çünkü matematik benim en yapamadığım yer. Ben matematiği pek beceremem. Hatta matematikten nefret ediyorum. O kadar ederdim yani. Şu anda nefret etmiyorum. Matematiği bildiğim kadar biliyorum.
Matematik bilenler oyun yapmada ekstra ileridedir ama benim gibi matematik bilmeyenler de sadece oyunda geçerli olacak matematiği öğrenip oyun yapabilirler. Ne diyordum ben ya? Yer çekimini şimdi açsaydım, yer çekimini açarsam hiçbir şey gözükmez. Kafa gitti bir anda bende. Ha, ondan işte ben eksi, yani ilk konumdan son konumu çıkartıyorum ki onun tam tersi. Buraya doğru çekersem tam tersi gitsin. Buraya doğru çekersem tam tersi. Ondan ilk konumla ikinci konum olduğu için eksi bir sayı çıkıyor. Yani şöyle bakalım. Bak. Yani ilk pozisyondan ikinci pozisyonu. Hadi gel bunu değiştirelim. Çektiğim yöne doğru gitsin. Ctrl X. Buraya yapıştırıyorum. Ctrl V. İlk pozisyonu da Ctrl X. Ctrl V. Matematik ne işe yarayacak diyorsunuz ya okullarda. Bak bu işe yarıyor. Ben bunu bilseydim yine matematiğe ağırlık verir miydim? Yine vermezdim. O da ayrı mesele. <laughs> Yine matematiği yine öğrenmezdim. Devam edelim. Matematiği öğrenin ama. Ben matematik okuyan, üniversite okuyan izleyicilerim, arkadaşlarım var. Onlar mesela çok daha hızlı öğreniyorlar. Çok daha iyi öğreniyorlar. Yani matematik biliyorsan kodlamada kralsın. Matematik bilmiyorsan kodlamada bildiklerin kadar benim anlattıklarımı bilsen yine yeterli yani. Oyunu yaparsın. Ama matematiği asla öyle küçümseme yani. Tamam. Ben tembel bir insanım. Ben tembel olduğum için sadece az öğrendim. O kadar. Geri gelelim. Benim hayatımı anlatmaya gelmediniz zaten buraya. Yazılım öğrenmeye geldiniz. Şimdi Ctrl S diyelim. Bak bu sefer ne yaptım? Elimi bıraktığım zaman da sondaki pozisyonla ilk pozisyonu, yani 0. Yani ilk pozisyonum neymiş? Yani bıraktığım pozisyon 10'muş. Bu da 0'dı zaten biliyorum. Pozitif buraya doğru gidecek. Şimdi diyeceksin ki yani bu 0 olmasaydı ne olurdu? Ben bunu 0 yapmamdaki amaç yani 10 eksi 0 10. Değil mi? Basit yani. Eksi 10 eksi 0 eksi 10. Yani bu basit olduğu için 0 aldım. Yani bu kuş şurada da olsa sıkıntı değildi. Önce burada bir göstereyim. Yani çünkü yine çıkartınca aynı mantık. İlk konum son konum yine sıfırmış gibi oluyor ama yani matematikte bunu görmek için böyle yapıyorum. Bak bu tarafa doğru çekiyorum, bırakıyorum. Bak yine bu sefer bu tarafa gitti. Pozitif gitti. Negatifi gitmedi. Çünkü son konumdan ilk konumu çıkarttı. O doğrular ölçüsünde buraya doğru gitti. O sayılar ölçüsünde buraya gitti. Yani benim burada bir yay mekanizması yok. Bu yay mekanizmasını çekince bu da yay gibi geriliyormuş. Görülmeyen bir yay varmış burada falan. Öyle bir şey yok yani. Anlatabildim mi? Bak böyle çektim. Çektiğim yöne doğru gidiyor. Çok güzel. Fakat bu burada olmasaydı, sıfırda olmasaydı işe yaramayacak mıydı? Hayır. Öyle bir şey yok.
Hemen çekiyorum. Yine aynı şekilde. Her yer sıfırmış gibi düşün. İlk konum onu kendine sıfır gibi ayarlıyorsun. Arasındaki mesafeyi çıkartınca yine aynı mantık. Uzaklık mantığı oluyor. Tamam yani. Bunu sıfır almamdaki amaç daha iyi görün diye. Bunlar çok önemli. Bu matematiği ben biraz anlatmıştım Unity eğitimimde. Sonra matematik anlattıktan sonraya bırakmıştım Unity eğitimini. Şimdi tekrar başlıyorum eğitime. Beğeniyorsunuzdur inşallah. Eski haline geri getirelim. Böyle kalmasın. Sıkıntı olabilir. Eski haline geri getiriyorum. İlk pozisyonu alıyorum. Bak sadece burada variable'ını değiştirdim. Gördün mü? Şu variable'ı değişiyor böyle. Bunu aradım. Transfer position'ı alıyorum. İnşallah kafanız karışmadı burada. Bir şey yok. Ctrl X'e şey yapıyorum. Yapıştırıyorum buraya. Aynısı bak eski ilk halimize geri geldik. Şöyle bir kodu göstereyim sana. Tır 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 tır. Tamam. Bir göstereyim çünkü kopyalı yapıştır kopyalı yapıştırları pek sevmiyorum eğitimlerimde. Nereye ne kopyaladın ya gibi olabiliyor. Tamam, bunu da anlattım. Peki çok yavaş. Aşırı yavaş. Bunun hızını nasıl artıracağız? Şimdi bak kuvvet uygula. İlk konuma göre yön. Yani x'i de y'si de bunun içinde. Geliyorum buraya. Buna çarpı çarpı 200 diyeyim. Yani kuvvet uygula 200 çarpı 4, 200 çarpı 5. İlk konum vektör konumu neyse. O vektörü 200 ile çarp. X'i 5, y'si 5, 5 kere 200, 5 kere 200. Y'si 5, x'i 10, 10 kere 200, 5 kere 200. X'i 0, y'si 10, 10 kere 200, 0 yani 0 kere 200, 10 kere 200. Tamam. Devam. Şimdi çektiğimiz yöne doğru gittiğini daha iyi göreceksin. Ondan sonra yer çekimini de açacağım zaten. Yani böyle bir şey atar gibi. Dağdan bir şey düşer gibi olacak şimdi. Çekiyorum. Şimdi olmayacak. Yer çekimini eklediğim zaman. Bak çiu. Bir de şöyle aşağı doğru çekeyim. Fazla hızlı çekmeyeyim bir de ya. Birkaç defa çekebileyim. Çekiyorum. Fazla gitme. Görüyor musun? Yakaladım. Çektim orada yakaladım. Çektim. Çok güzel. Şimdi yer çekimini aktif etmek istiyorum. Çünkü roket gibi gidiyor. Flappy Bird gibi gidiyor. Ben onun Flappy Bird gibi gitmesini istemediğim için yer çekimini açıyorum. Ctrl S diyorum. Ve artık play'e basıyorum. Şimdi çok güzel olacak arkadaşlar. Play'e basıyorum. Ya play'e bastığımı da görüyorsunuz. Her şeyi söylemek zorunda değilim ya. Play'e basıyorum niye diyorsam. Çekiyorum. Biu. Bak böyle gidiyor. Şöyle çekeyim. Biu. Uçtu gitti. Çok güzel. Biraz daha göstermek istiyorum.
Gördüğün gibi toprakta kayıyor biraz böyle. Hızlı çeksin kayacaktı. Görüyor musun? Kayıyor. Çok güzel. İstersen bu rigid şey şu collider'i farklı kapsül yapmazsın da poligon yaparsın. Her yerini kaplar. İstersen onu yapabilirsin veya yuvarlak yaparsın. Kuşun böyle top gibi dönmesini istiyorsan döne döne gider böyle. Ya ben kapsül yaptım. Değiştirebilirsin bunları. Kare de yapabilirsin istiyorsan. <clears throat> Evet. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli. Like attıkça ben de gaza gelip video çekmeye devam ediyorum. Yorum atarsanız da iyi veya kötü diye hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın.